Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. PUBG Mobile'e yepyeni bir sezon geldi. Ondan önce güncelleme geldi. Miramar haritasını değiştirdiler. Şimdi de gene değişiklik var. Royal Pass'a gireceğim. Royal Pass'ı alacağım. Aldıktan sonra da bir bakacağız, inceleyeceğiz. Ufak bir inceleme yapacağız. Ne tarz şeyler gelmiş onlara bakacağız. Ondan sonra da bir tane de oyuna gireceğim. Kum fırtınasında Miramar'da bir oyun oynayacağım. Umarım güzel bir video olur. Hadi bakalım, iyi seyirler. Başlıyoruz. Like butonuna yapıştırmayı unutmayın bu arada. Pası yükseltelim. Royal Pass'ı yükseltelim. Şöyle pahalı olandan aldım ve yapıştırdım gitti. Royal Pass'ı yükselttik sevgili seyirciler. Şu anda Royal Pass'ımız çok güzel bir şekilde yükseldi ve 26 levele kadar çıktık. Evet sevgili dostlar, Royal Pass'ı aldık. 26 levele kadar çıkarttık. İçlerinden birini 3. seviye ödülü olarak seç diyor. Ben UC'yi seçmek istiyorum. Bunun ne olduğunu tam olarak şu anda bilmiyorum. UC seçilsin. Bunda da UC seçilsin. 13. Hadi bunda da bu seçilsin. Bunda da UC seçelim. Ben UC alayım. Bu kutu falan açarım. Şeyler yaparım. Rütbe atlatırım. Şu anda bir sürü şeyler alınmaya başladı. Motosiklet aldık. Avuk geldi. Bakalım daha burada neler varmış. Kayda değer bir şeyler var mı? Güzel bir emot var. Çok güzel. Avugumuz var. Kıyafetimiz var. Maskemiz var bir tane. Güzel güzel şeyler geldi. Şimdi şunları bir inceleyelim sevgili dostlar. Bir de çerçeve geldi. Bayağı bir şeyler gelmeye devam ediyor. Şimdi görüntüle. Tamam, ona bir bakarız. Royal Pass'a tıklayalım tekrardan. Şimdi sevgili dostlar bakalım sıra sıra kayda değer ne var? Kıyafet hoş, güzel. Avuk elindeki avuk da güzel. Bence iyi. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bakalım burada daha ne var? Maske olayı var. Maske olayı da bence güzel. Ondan sonracığıma bakalım daha neler var neler derken şöyle bir ilerliyoruz. Tek tek inceliyorum ki kayda değer bir şey varsa onları göstereceğim arkadaşlar sizlere ki görün. Motosiklet gelmiş. Çok kötü bir motosiklet. Bence bu hoş durmuyor. Çirkin duruyor. Ben beğenmedim. Burada bir tane çantanın arkasına yapıştıracak bir süsleme varmış. Güzel. Bu kıyafet diyelim. Tam olmamış ama iyi. Bir tane dans var. Oo. Güzel bir dans var. Bak bunu beğendim. Bunu beğendim. Bunu tuttum. Seviye 3 kask mükemmel. Samimi söylüyorum, seviye 3 kask çok hoşuma gitti. Harbiden çok hoşuma gitti. İlerletelim bakalım daha neler var neler. Oo, burada soruyor. Ya mavisi ya kırmızısı 50 levelde. Çok güzel, 50 levelde. Ütopik korucu setiymiş ismi. Bu da Ütopik Şahin'miş. Bence bunun kırmızısı daha hoş duruyor. Kadın karaktere daha güzel duruyor. 50 levelde. Bunda ne var? Oynatmak için dokun. Dokunalım.
MVP vitrini. He, olay yay germe. Tamam. Oyun bittikten sonraki mevzu. Bakalım burada daha neler var. Yana doğru kaydıralım. Uçak kaplaması çok güzel. Uçak kaplaması da çok güzel. Kaçıncı leveldeymiş o? Geçtik oraya. 60. levelde uçak kaplaması varmış. Burada 65. levelde muhafız avatarı. He, avatar veriyor. Tamam, okey. Bu da iyi. Kıyafet bakalım bu kıyafet. Bu kıyafet de güzel. Ben kırmızıyı kullanacağım büyük ihtimal 50 levele çıkınca bana öyle gözüküyor şu an. 75 levelde gene bir tane maske var. Maske pek... Maske çirkin ya. Beğenmedim. Bir önceki sezonun maskesi daha iyiydi. Çantaya bakalım. Çantada da iş yok. Benim Tweety'li çantam daha tatlı, daha hoş, minnoş bir Tweety'li çantam var. 90 levele bir tane vektör koymuşlar. Vektör biraz oyuncak silah gibi olmuş. Bunu da çok fazla beğenmedim. Bir de böyle bir hava atan bir emot var. Bu da iyi. Tamam, bu güzel. 95 level güzel. Ve gelelim 100 level olayına. 100 level olayına bir bakalım. Maskeyi de tak. Şeye dönmüş bu aynı ya. Değişik bir Pokemon karakterine dönmemiş miyim? Yani sanırım ona benziyor. Pokemon karakteri gibi ya böyle. Farklı bu. Ya bir şey diyeceğim ama tam anlatamadım, tarif edemedim. Neyse, neyse şu an levelleri atladık. 26 leveldeyiz. Şöyle görevlerin hepsini de yaptıralım. Günlük görevde yapılması lazım. Bir hava yardımı aç. Onu da açarız. Evet, her şeyimiz güzel oldu. Hoş oldu. Bir de benim bir önceki sezondan bir 500 levelim daha vardı. 500 RP'm vardı. Onu da bir harcamak istiyorum şöyle. Hayırlısıyla. Nerede bu? Bir görmem lazım. Yok, bundan vardı işte. Nerede o? Şurada. Tamam, buldum. Buldum. Bunu da bir kullanalım. Hemen 5 seviye daha atlatalım. 31 level olduk. UC'yi seçeceğim yine. Ve bunu da aldık. Çok güzel oldu. Kıyafetimiz de oldu. Hatta ben bu kıyafeti giyeyim. Bu kıyafetle arkadaşlar ilk videomuza başlayalım. Miramar haritasını atlayacağız. Olaya geçiyoruz. Hadi bakalım, iyi seyirler olsun. Oyun mevzusuna başlayalım efendim. Arkadaşlar oyun faslına geçtik şu anda. Bu arada 12. sezonu As Ligi'nde bitirdiğim için Plat 2'den başlatmış. Fatih sezonunu, yani Fatih olarak bitirenleri de aynı şekilde Plat 2'den başlatmış. Şu an Plat 2 rütbesindeyiz yani. Yeni sezona giriş yapmış bulunmaktayız. Bu arada uçak aşağıdan La Bendita Los Leones taraflarından geçti. Biz şu anda kum fırtınasına doğru gitmek amacıyla Minas'a indik. Oradan arabayı alıyoruz. Kum fırtınasını sizlere göstermek istiyorum. Yeni gelen güncellemede Miramar haritasında kum fırtınası var. San Martin'in üzerinde şu an kum fırtınası. Bu kum fırtınasının olduğu şehirde arkadaşlar çatıda bir tane drop çıkıyor. Airdrop.
Airdrop'un içinde de işaret fişeği çıkıyor. Yani işaret fişeği veren bir airdrop'a sahip oluyorsunuz. Ondan sonracığıma onu yapıştırıyorsunuz. Alıyorsunuz airdrop'u. Oyunun başında güzel bir avantaj sağlayabilir. O yüzden araçla San Martin'e doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Defernet'le beraber bakalım airdrop ne taraflarda bir görmek lazım. Nasıl görebiliriz bilmiyorum bu kum fırtınasında.
Allah.
Buralarda bir arayacağız artık arkadaşlar. Bir kısa...
Aa, çatıda ben gördüm. Şurada.
Aa, ben de gördüm. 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 Oraya doğru gidelim hatta biz. Çatıya doğru gidelim. Airdrop'un yanına gidiyoruz. İşaret fişeğini alacağız. Bizden önce gelen olmadıysa eğer. İşaret fişeğini alacağız. Ondan sonra da yapıştıracağız. Biz bir neme lazım? Bir silah alalım şu evlere. Uğramadan ben bodoslama gittim ama.
Pompalı aldım bir tane.
Neme lazım? Bir sıkıntı olur. Bizden önce gelen olur veya bizim geldiğimiz esnada gelen olur. Bir problem olmasın.
Çok iyi. Çok iyi düşmüş drop oraya öyle.
Evet sevgili dostlar, geldim işaret fişeğinin olduğu drop'a. Anda yapıştık. İşaret fişeği bizde. Hatta bir de şöyle bir şey yapayım. Çakayım gitsin işaret fişeğini. Arkadaşlar bir işaret fişeği daha bulduk. Şimdi aynı noktadan onu da atayım diyorum. Bir tane daha atayım ha buraya. Şuradan sallasam acaba. Reklam panosuna düşmüyor değil mi bu?
Yok abi bu tam
Bir tane de şöyle atayım.
durmaz ya orada.
Bir tane daha attım işaret fişeği. Tamam. İşaret fişeklerini yapıştır Allah yapıştır.
Ha buraya düştü.
Atladım ben de şuraya. Oo, awm verdi. awm verdi. Öbür silah DBS yalnız. Bizim her zamanki bol şansımız bu. Normal yani. Allah'tan yani boş da gelebilirdi. Bardağın dolu tarafından bakmak lazım arkadaşlar. Yani boş da gelebilirdi. Benim başıma öyle şeyler gelir yani. Oyunda bir bug oluşur gelir. Ben bu PUBG'nin en şanssız insanıyım muhtemelen. Gelen var.
Ben mi var?
He, bir tane daha var. Bot mu bu? Ben anlamadım ki. Burada yanımda şu an.
Abi bekle 50 metre var.
Ben beklerim de o beklemeyebilir.
Tamam.
Bu bot da herhalde ya.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Bot mod vuruyoruz arkadaşlar valla. Bot her türlü geliyor. Sezon sıfırlandı artık. Gelmeye de devam eder yani.
Ne yapalım abi?
Arkadaşlar şehre birileri geldi.
Yapalım mı?
Şehre birileri geldi. Oraya doğru gidelim Defernet. Bunları vuralım. Aldın mı AWM'yi?
Aldım. Aldım. Yanında DBS verdi. Çok güzel.
Tamam. İki tane işaret fişeği attık. İkisinden de awm ve DBS ikilisi çıkması gerçekten çok hoş oldu. Şehirde iki kişi var. Az önce bir tanesini hololu AWM'mle ateş ettim. Adam bir tık böyle bir içerlenmiştir. Ne yapıyor bu deli olan falan demiştir kendi kendine. Bilmiyorum. Şu an o deli olanı yakalarsam eğer ama çok güzel lobiye yollamaya çalışacağım. Defernet geliyor mu peşimden?
Geliyorum abi.
Aha önümdeler. Önümdeler.
Bayağı vurdum. Bayıldı.
Güzel, güzel dedi.
25 mermim kalmış lan.
Bomba atayım mı oraya?
At at. Varsa at. Adam içeride, adam içeride. Üst katta. Üst katta muhtemelen.
Aynen abi, üst katta sesi geliyor.
Aynı anda basalım. İkimizi vuracak hali yok.
Bomba attım bir tane.
Tamam, at bomba. Çok güzel.
Arkadan atan var. O sıkıntı yok. Üst katta bir yerde.
Tamam. Bastım burada. Vurdum. Tamam.
Çok güzel.
Arkadaşlar harita birazcık büyük olunca adam bulması da çok zor oluyor. Bir de bayağı bir sayı azaldı. 10-16 kişi kaldı bizi çıkartırsan. Airdrop'lara falan gitmeye başladık artık. Airdrop'a geldik gene. Tepe hakim bir noktadayız şu anda. Burayı basamazlar diye tahmin ediyorum. Bassalar bile cevaplarını alırlar diye düşünüyorum ama. Bir ihtiyaç var mı ya? Groza ok çıkarsa belki onu alabiliriz. M249 almayı pek niyetim yok. DBS verir benim şansıma. Evet, M249 verdi. Şaşırmadık. Almayacağım. M4 daha iyi. Almayacağım.
Ben de M4 devam.
M249 almayacağım arkadaşlar. Valla şu an airdrop'un oradayız. Şu evlere bir girdik. Adam aradık. Benzin de bitti. Doğru düzgün benzin de kalmadı. Oradan oraya, oradan oraya geziyoruz. Belki şu airdrop'un dumanını gören olur da buraya gelen olur. Ben adam aramaktan yoruldum. Belki onlar bulur burayı, beni bulurlar. Sevgili dostlar, dağın tepelerine çıktık. Seyfin şu an bu noktasındayız. Adamlar var. Şu karşı tepedeler. Sollu sollu gelirsen onları arka... Görmüş bu bizi.
Böyle sıkıyor.
Winchester'ı var. Tamam. Sıkıntı yok. Şu tepeden karşılık veririz gibime geliyor. Son 10 kişi kaldı arkadaşlar. Vallahi bulamadık adam. Aradık bulamadık. Ya neyse neyse, olaydaki amaç zaten hani bol kill göstermek değil. Konuşamadım ama idare edin. Bol kill göstermek, işte oyunu böyle hardcore oynayayım falan değil. Bu videonun amacı güncellemede olan şeyleri tanıtmaktı. Ama ve lakin oradan bir de size şöyle bir adam aşağı mı düşüyor? Ne yapıyor?
Orada bir şeyler zıplıyor da.
Yuvarlandı, bir şeyler yaptı. Bunlar iki kişi miydi? Arabaları Allah.
Aa, orada aynı yerde.
Winchester attı. Bir daha öyle bir çıksana. Bir kafana bir tane patlatayım. Çık, bir tane daha çık. Bir tane bak lan. Tamam. Artistliğin lüzumu yok. Artistliğin lüzumu yok. Şimdi orada artistlik yapıyorsun. Eline almışsın Winchester'ı. Dandun dandun ateş edecek. Yok ya.
Neymiş efendim? Oradan Winchester'la vuracakmış. Yok ya.
Göstermiyor da şu an. Diğeri.
Gidelim haydi. Saldıralım.
Aa, öldü galiba alana. Evet öldü abi adam. Arkadaşı aşağı düştü.
Nasıl? Aa, kill bana gelmedi mi? Bana kill gelmedi ki.
Bilmiyorum ki arkadaş. Ya kaldırdıktan sonra mı düştü bilmiyorum ama senin düşürdüğün öldü.
Allah Allah. Benim düşürdüğüm müydü o ölen?
Evet. Gel bakalım abi şuradan.
Şu dağa bir çıkalım da önce. Şuradan çıkabiliyoruz. Soldan gelebilirsin. En soldan doğru bir yol var.
Gördüm.
Safe'de de değiliz bu arada. Kardeş sen bir şekil şukulara... Oğlum zaten bu adam burada nasıl dursun? Nereden sıkmış bu adam bana? Buradan bir yerden sıkmış bu bana. Buradan aşağı yuvarlanırsan ölürsün tabii.
Hemen.
Muhtemelen yuvarladı kendini buradan aşağı. Niye bana kill gelmedi onu da anlamış değil.
Allah! Ben de düştüm adamı düşerken.
Bravo. Bravo. Seni nasıl alacağım oradan ben?
Arkadan aynı yerden abi.
Nasıl aynı yerden?
Çıktığımız yerden dönerek. Ben de geliyorum oraya doğru.
Çok güzel. Bravo. Tebrik ediyorum. Peki şu an aşama kaçı yiyeceğiz?
Aşama bilmiyorum abi. Daha yemeyiz ya.
Aşama bilmiyorum yiyeceğiz. Dur.
Ama bilmiyorum iyice de.
Ha burada lootların ikisi de burada. Öteki herhalde aşağı düştü. O da kendini attı galiba. Bana kill geldi mi onu anlamadım. Can bas hemen de. Koşalım.
Tamam.
Adam airdrop'a geldi. Araba airdrop'a geldi.
Çok iyi.
Parçaladık bunu. İndi biri. Dikkat et ona. Çok gösterme.
Drop'ta da biri var.
Tamam, çok gösterme ona, dikkat et. Ben sağına doğru açtım.
Vurdular.
Onu mu vurdular?
Drop'taki kaldı, bir hit yedi.
Tamam, drop'takini ben kıstırıyorum şu an.
Canı yok. Düştü.
Ha öldü, tamam.
Düştü abi.
Düştü mü? Öteki nerede?
Bu evin yanında. Tepecikte böyle. Onu da vuracağım.
Gördüm. O da bana atıyor şu anda kendileri. Ben ona bir tane vurdum body hit.
Güzel. Ben soldan açacağım.
İşte şey olsa.
Arkada adam var.
Arkaya dikkat et.
Vuruyorum.
Vallahi vurabilirsen direkt yağla. Desteğe geleceğim. Şu herif de can basıyordur o ara. Gördüm onu. Dikkat et.
Vurdum.
Tamam. Öldü o direkt.
Aynen.
Bir loot'una bir bak, gözünü sevdiğim. Scope varsa bizi taşırsın ya.
Yok yok vallahi yok.
Ben şu senin düşürdüğün adama bir hırpalayayım yolda da gidemezsin.
Tamam. Bir o kaldı zaten.
Kalan 3 bir o kaldı aynen. Aynı yerde o adamda.
Canımı fulleyim.
Bakıyor oradan gözüküyor kafasının ucu, yanlış görmüyorsam ya.
Red Dot'un noktasından küçük kafası. O yüzden vuramıyorum.
Bende de 2x'in problemi var şu an.
Bir tık açarsam.
Biraz daha yükseğe çıkarsak sanırım olacak o işte. Arkadaşlar bu Miramar haritasını güncelledikten sonra gerçekten scope koy oraya, aim koy oraya. Aim koy oraya, yanaştım ben.
Tamam abi.
Bombaladım orayı.
Bakıyor galiba. Bir tane vurdu.
Yanına bir bomba attım ama.
Eve gitti eve.
Eve mi kaçtı?
Eve kaçtı aynen.
Kaçamadı. Önümde şu an. Eve kaçmadı. Evin arkasına gitti. Şu an sana bir Hacı Bekir lokumu atıyorum kardeş.
Beraber oynayalım abi.
Tut bakayım.
Nerede?
Ay hemen az önümde şurada.
Enemies ahead!
Bomba atamıyorum ya, bug oldu.
Adam sağa geçmiş. Vurdum biraz kafasına.
Nerede abi? Buranın hemen önünde.
Şu tepede, şu tepede.
Enemies ahead!
Tamam.
Allah sıkıştırıp duruyoruz habire ama. Bu çok yer değiştiriyor.
Ben
Bu çok yer değiştiriyor, haberin olsun.
buradan çıkarsam vurur beni.
Vallahi ben de birazcık riske attım şu an, açıya çıktım. Gördüm. Tamam. Evet sevgili dostlar, Royal Pass yenilendi. 13. sezon yenilendi. Ranklar sıfırlandı. Sıfırlandıktan sonra da güzel bir oyun oynadık. Sizlere gösterdim ne itemler var, hangi skinler gelmiş, ne olmuş, ne bitmiş onları gösterdim. Ve sizler için sıcağı sıcağına videoyu hazırlıyorum ve fırına veriyorum. Şu anda da izliyorsunuz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni pubg Mobile videolarında da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.